Adam var önümüzde.
Adam karşıdan geliyor bak.
Gidiyorum üstüne atlayın önemli biraz.
Aynen. Geç.
Allah! <laughs> Allah! Neyse ben şöyle kaçıyorum.
Kim öldü?
Başkası öldü, başkası sıkıntı yok.
Başkası öldü aynen. De.
Anam araba yanımda patladı.
O herif tak üstüme geliyor.
Dur bakayım.
Benim üstüme geliyor. Hayır, hayır.
Abi karşıda adam var.
Şu ateş ettiğim kim? Hanginizsiniz? Ertan.
Air Strike kafama düştü. Kafama düştü Air Strike.
Ertan öldü.
Neyse.
Güzel.
Güzel mi?
Gaz geliyor abi gel. Gel gel gel. Bir şey var mıydı bunda?
Yani aldım da yoktu.
Çok eğlendim.
Gel abi.
Bekle bekle.
Neyse siz birinciliği oynarsınız.
Sen o adamı öldürdün mü?
Öldüremedim. Kafamda düştü şey.
Geliyor burada herif.
Şu koşan o mu?
Vurdum da öleceğim galiba.
Niye
Bakayım.
Çabuk bas çabuk.
Bastım, yaşıyorum.
Serkan abi birinci olarak bu kadar şey yaptı.
Nice cheat, asshole.
I'm not cheating, man. You can watch it at twitch T V slash bloodgames.
Ben orada öyle takla atmasaydım her şey daha güzel olabilirdi.
I'm not cheating.
Okay, you can watch me at twitch T V slash zoolinga.
Ana Zu sen misin lan?
Ya. <laughs>
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Sen kimsin?
<laughs> Abi.
Sen kimsin?
Tarkan ben ya, Bloodgames.
Abi gel gel.
<laughs> Abi bombaymış ya aynen.
<laughs> Ciddi mi?
Gazdayım abi, ölüyorum ben, kaçtım. <laughs> İyi yayınlar sana, eyvallah.
Hadi git. Hadi git.
<laughs> Hadi gidelim. <laughs> Çok iyiymiş lan.
Türk müydü yoksa?
Ha, Zoolinga var ya bizim Umut.